Değerli kardeşlerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün mübarek Cuma günü, bu vesileyle tüm halkımızın cuması mübarek olsun, hayırlı olsun. Şimdi şu anda yanımda Piraziz'e atamış olduğumuz Piraziz İlçe Başkanımız Necip Aytemür kardeşimiz yanımızda. Kendisi AK Parti Teşkilat Başkanı iken AK Parti'den istifa edip Piraziz ilçemize Gelecek Partisi ilçe Başkanı olaraktan tarafımızdan atanmıştır. Kendisine hayırlı uğurlu olsun. İnşallah beraberce güzel görev yapacağız. Ben inanıyorum ki Necmi kardeşimiz Piraziz'de uzun yıllardır esnaflık yapan bir kardeşimiz. Oluşturacak olduğu yönetimlerle Piraziz ilçemize damgasını vuracak olan bir kardeşimiz. Genel Başkanımız Ahmet Davutoğlu ve Giresun İl Başkanı olarak şahsım adına, yönetimlerim adına Gelecek Partisi ailesine katılımı arzu ediyorum. Teşekkür ediyorum kendisine. Buyurun Sayın Başkanım.
Öncelikle selamun aleyküm. Hayırlı cumalar. Ben Piraziz'de AK Parti döneminde görev yaptığım dönemlerde kuruluşundan belli, yani Daban kuruluşundan belli oradayım. AK Parti görevinden ayrılmam nedeni de arkadaşlar usulsüz şeylerini gördüm. Usulsüz işler yapıyorlar. Dikkatsiz işler yapıyorlar. Çalışmaları yoktur. Ben Covid döneminde vatandaşlara hizmete gidelim, şunları yapalım, bunları yapalım açıklamalarını verdim. Kimse dinlemedi beni. Ben teşkilat başkanı olduğu için bazı şeyleri benden ayrı işler yapmaya kalkıyorlar. 3-4 kişi içinde gruplaşmışlar. Ben onlara gelemedim. Ben gayet görev adamıyım, hizmet adamıyım. Biraz için varım. Biraz size hizmetin sonuna kadar devam etmek istiyorum. Ve bundan sonra Gelecek Partisi'nde de hizmeti sonuna kadar götürmeye peşindeyim. Allah'ın izniyle. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun.